Bu kızı kim böyle bu hale getirdi? Ne oldu diye sormadınız mı oğlunuza? Ne dedi?
Kendini bıçaklamış dedi.
Kendisini bıçaklamış gibi görünmüyor açıkçası.
Ben içeride baygın bir şekildeyken bir beyefendi içeriye girdiğini gördüm. Kayınvalidesiyle eşi diyor beni içeri sokup iki tokat da o adama atmışlar abla.
Benim gördüğümde Aysel yerde yatıyordu, her yeri bıçaklıydı.
Eşiniz yok. İki çocuk, ikisi erkek.
Biri 5, biri 6 yaşında.
Ankara'da kayboluyorlar, Etimesgut'ta.
Evet. Gidiş o gidiş. Bir daha ne haber aldım ne sesini duydum.
Sizin bir aile dostu. O nasıl götürüyor? Onun adı ne? O kim?
Kazım Öztaş son bir ayda sık sık aramaya başladı. Gördüğüm kadarıyla yaklaşımlarım her şeyi ters.
Fulya ile Umudun Olsun canlı yayınla bugün Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.